Sen bittin ya. Al bakayım. Gel. Tamam, çok güzel. Kardeş göster bir. Sen kaçamazsın elimden. Gel lan buraya. Gel bakayım. Tamam, çok. Aa, gördüm arkadaşını. Seni bir alalım. Çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir pubgmobile videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir inişimizi yapalım arkadaşlar hemen. Sizler de o sıra hemen aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Şöyle hemen bir tane Scar var burada. Şöyle yeleğimizi de bulduk. 16 kişi var içeride. Adam azalıyor adamlar, neyse. Bu adamlar nerede? Aha, gördüm birini. Şunu alamaz mıyız? Ya çok yedi. Arkadaşlar çok yedi adam. Çok yedi, ölmedi. Ölmedi. Şuradaki kaskı hemen bir alacağım. Çok güzel, arkadan bir paraşüt sesi var. Eleman geliyor galiba. S12K'yı çektim. Ne olur ne olmaz. Gel bakayım kardeş. Neredesin? Önüme çıkacak. Tamam, çok güzel. Şöyle seni de çektim. Hemen şöyle lootuna bakıyorum. Bir şey yokmuş çok da. Zaten yeni geldi adam da. Hemen şöyle şey yapalım arkadaşlar. Şu çayımızı bir ısıtalım. Hemen şöyle. Sizler de bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Ben de o sıra şu adamları alacağım. Şu ortamımız açılsın. Tamam, çok güzel. Tamam, acı var. Acıyı çekeceğiz gibi görünüyor. Oynayalım arkadaşlar. Hemen. Oo, bir ayak sesi geliyor. Kardeş neredesin? Adam. Bir dakika. Uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor. Şöyle hemen. Arkadaşlar oynuyorum oraya doğru. Bir dakika, adam tam karşıda. Buradan belki çıkabilir. Oradan bir bakıyor. Ben bir molotofumuzu. Yok, bomba yapıştıralım. Kardeş al bakayım şu bombayı. Gel. Tamam, çok güzel. Çekeriz. Çekeriz onu. Onun kili illaki gelir arkadaşlar. Tamam, aldık onu da. Çok güzel arkadaşlar. Son oyunda yani burada 3 kişi kaldı. Onları da hemen alıp ortamı açacağım. O M4'ümü zaten buldum. İş bitti arkadaşlar. Ayak sesi de geliyor. Kardeş neredesin? Böyle bir tane bomba. Al bakayım şu bombayı. Aha. Ne yapıyor? Bomba olduğunu bilmiyor muydu adam?
Bunu da al bakayım. Ne yapıyor bu adam? Arkadaşlar adam ne yapıyor anlamadım ya. Sen bittin ya. Al bakayım. Tamam çok güzel. Böyle M4 ile çekmeyi denedim de olmadı. Olmadı. Şöyle onun killini alalım. Kardeş göster ya. Elinde sonunda öleceksin yani. Niye göstermiyorsun? Bu adam ölmek istemiyor ya. Böyle bakıyorum. Adam gelmiyor. Aa, son bir kişi kaldı. Son bir kişi kaldı. Hemen onu bulup ortaya açacağım. Bir dakika, ayak sesi. Sonunda ya. Bir dakika, tırmanacağım şuradan. Adam orada bir yerde. Şunu hemen alacağım. Aa, gördüm. Kardeş göster bir. Uy tamam. Tamam kardeş, göstermene gerek kalmadı valla. Böyle hemen seninle bir çekelim. Çok güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. İçeride kimse kalmadı. Tamam, orta bize kaldı da 4 kill ne ya kardeş valla. 4 kill biraz olmalı da normalde daha yüksekliğe çıkmamız gerekiyordu biraz daha. Neyse, olur olur. Adam çok geldi de 16 falan kişi geldi. Hemen öldüler adamlar. Havada öldüler galiba da. Ben şöyle bir hemen ortaya açayım. Ortaya açıp direkt buradan P90 ve AVM'mizi çekmeye hazırım. Heh, tamam, çok güzel. Şimdi açıldı, şöyle bakıyorum. AVM vermedi. 4x var. Ben şuradan hemen çekeyim. Çok güzel. Çektim ben. Şöyle şunları attım. Tamam. Bakıyorum. Şu kaldırma şok cihazını alayım. Burada birileri mi var arkadaşlar? Bir dakika. Aa, birileri var. Hemen. Oo, gördüm kardeş sizi. Şöyle hemen arkadaşlar iniyorum. İniyorum. İndim. Kardeş neredesin? Gel bakayım. Tamam, çok güzel, aldım onu. Arkadaşlar son bir kişi kaldı. Onu hemen alıp burayı çaldılar galiba. Çalındı. Yok, çalmamışlar. Kardeş nerede son bir? Veya o kili göremiyoruz gibi görünüyor. Şöyle bakıyorum da orada bir yerde. Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuradan çatıya bir çıkalım. Çatıya çıktık. Adamı daha iyi görürüz gibi görünüyor dedim ve adamı daha iyi gördüm. Hakikaten Sigma. Aa, biz bu Sigma'yı vurmuştuk. Bir videoda vurmuştuk. Gene o adam gelmiş. Şöyle hemen gidip onların bir öldürelim.
Lan ne oluyor lan oyuna? Heh, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bunları aldık. Son bir de burada. Bunu hemen çekeceğim. Tamam, çok güzel. Lan oyuna ne oldu? Lan. Hadi, heh, tamam. Çok güzel. Şöyle hemen arkadaşlar. Gidelim. Gidelim. Oradan hemen gideceğim. Hadi. Hadi. Oh tamam. Çok güzel. Bu galiba botta da arkadaşlar. Olsun olsun. Yine bonus killlerimiz bunlar. Burada da biri var. Kardeşi kimsin? Bot mu? Heh, tamam. Botmuş bu da arkadaşlar. Tamam. Buradan gidelim hemen. Buradan da bonus kill bulduk. Çok güzel, gidelim. Arkadaşlar killimi çektim. Oo, buradaki kimler? Kardeş siz kimsiniz? Şöyle size hemen aradan alamaz mıyız? Oo, bir dakika arkadaşlar. Sağda da bir kill var. Onu da alacağım. Arkadan da bir kill sesi geliyor. Bir bot sesi geliyor. Kill dedim de. Lan kill'i kaçırdık da. Ne olur olur. Şöyle hemen alacağım arkadaşlar. Kim bu? Botçuk mu? Botsa olur. Hocam nerede bu? Ha, burada. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bunu da aldık. Hemen şöyle arkadaşlar. Kill'imi çekeceğim. Oo, sis ne? Şöyle. Çok güzel, seni aldım. O arkadaşını alamadım ya. Yemin ediyorum canı biri ya. Şuraya bir çıktım. Oo, mermim çok az. Mermim çok az. Ya arkadaşlar beni buna zorlamayın bak. Vallahi bak gösterin ya. Oynayacağız mecburen, oynayacağım. Vallahi arkadaşlar sizler için oynuyorum şöyle. Beni zorluyorlar. Bura kötü gibi de o açıkta adamlar. Şöyle hemen şuraya geçeceğim arkadaşlar. Buradan daha iyi görürüz gibi. Böyle indim. Bakıyorum nerede? Aa tamam. Bunu aldım şimdi hemen. Çok güzel aldım. Aa, bir kişi daha var. Şöyle bir tane molotofumuzu atalım. Molotof ki. Heh, tamam, bunu da aldık. Tamam, bitti adamlar. Şöyle hemen gidelim lan. Oo kardeş sen ne yapıyorsun? Tamam, çok güzel aldık bunları da. Bunlar kaç kişiydi ya?
Şurada da bir tane botçuk var, onu da alacağım. 4 kişi miydi bunlar? Arkadaşlar buradan biz bir 6-7 kill almışız ya. Bununla da 8 olacak galiba. Yanlış saymış olabilirim de. Galiba 7 olabilir. 7 de olabilir. Sonunda gösterebildi bu bot. Arkadaşlar galiba 7 kill aldık burada. Şunların bir lootuna bakacağım. Birinin kaldırması vardı. Şöyle MG varmış adamda. Hah tamam, bu kaldırmalı ama çok da bir şey yokmuş. Bunlar nereden lootlamış ya bu loot? Şunda hiçbir şey yok. Tamam, gidelim hemen arkadaşlar. Buggy'mize binelim. Sizler de o sıra like atıp ve abone olmayı unutmayın. Baksanız arkadaşlar, sizler için valla oyun oynuyorum. Bir de like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizler benim için çok önemli atarsanız. Şimdiden attıysan teşekkür ederim. Atmadıysan da canın sağ olsun. Şöyle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Oha canım nasıl gitti lan öyle? Buradan bir ses geliyordu arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Canım çok fena gitti ha. Bot galiba buradaki de. Nerede bu bot? Oo bu bot değil. Bot değil. Çünkü arkadaşlar orada bir su bariyer zımbırtısı var. Bir dakika. Böyle hemen arkadaşlar geri binama geri geçeceğim. Şu binaya geri geçeceğim. Buradaki binaya. Buradan öldürebiliriz en fazla. Yani göremiyoruz da çok. Orada bir su bariyeri var. Onun belli bir süresi var bir de arkadaşlar. Şöyle hemen. Aha o ne? Şunu hemen alalım. Ha tamam, bot. Botçuk o. Tamam, bunu da aldık. Çok güzel arkadaşlar. Bu taraflara bakıyorum kimse var mı diye de kimse yok. Şuradaki adam ne oldu ya? Oradaki adam bir kayıp da. Oo arkadaşlar bu ne? Lan gelin bakayım. Gel. Hah tamam, arkadaşını aldım. Hemen şöyle kilimizi alalım arkadaşlar. Hadi. Tamam, çok güzel aldım arkadaşlar bunu. Tepede biri var. Oo, Kar 98 var. Kar 98 sıkıntılı arkadaşlar. O bir daha gösterir mi bilmiyorum ama gösterebilir de.
Hemen şöyle gidelim. Oradan çıktım arkadaşlar. Şöyle durdum arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. Adamları göremiyorum. Adam yok mu ya? Oo, siz ne yapıyorsunuz orada? Bir tane bir almaya çalışacağım da alamadım. Onlar oraya geçmiş galiba arkadaşlar. Tepeye. At var. Oo kardeş. Gel bakayım alayım seni bir. Bazı mermiler işlemedi lan. Kardeş dur. Ya kaçacak. Sen kaçamazsın elimden. Gel lan buraya. Tamam. Beni Yamin. Nasıl isim lan? Şöyle hemen arkadaşlar şunu şöyle bir tane yedi. Yedi bir tane. Şöyle hemen arkadaşlar gidelim. Ben onların evini kapmaya çalışacağım. Onlar o evi yani kaptılar da geri ondan çıktılar. Belki geçebilirler. Benim için sıkıntı olacak da şunun bir lootuna bakacağım. Ne var sende? Hadi. Tamam, M4 mermisi bulduk en azından. Pompalı oynuyormuş. Pompalı. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bu drop'a bakamam. Buna bakmışlardır adamlar. Şöyle duracağım. Hadi bakayım bismillah. Kardeş neredesiniz? Önde misiniz hala? Öndeyseniz benim için çok iyi. Şöyle geçtim buraya. Aa, gördüm arkadaşını. Seni bir alalım. Çok güzel. Tamam, bunu aldım arkadaşlar. Bir can basacağım hemen. Oo. Son 1v1 kaldık arkadaşlar. Adam şu an göstermiyor. Belki face to face girebiliriz. Şöyle bakıyorum. Aha. Oğlum bir mermi daha yese adamı hohlasalar ölecek ya. O kadar canı var ya. Bir dakika. Adam şu an canını basıyordur. İlla ki basıyordur. Şöyle ben bir boost'umu içeyim. Soldan gelebilir. Benim için sıkıntı olabilecek yer sol. Sonra düşünüyorum. Aa, tamam. Sol kapandı. O öne bir yere çıkacak galiba. Nerede bu adam? Arkadaşlar adam göremedim ya. Aha, gördüm gördüm. Şöyle.
Yere yattı galiba. Ya kardeş. Elimden kaçıyor ya. Bir tane bomba atacağım. Al bakayım kardeş şu bombayı. O zaman o yetmedi ya. Şu molotofu da bir ağzına. Yansın ağzın. Acı biberle. Şu çatıya bir daha çıkacağım. Tamam. Şu önümdeki ağaç sıkıntılı ya. Aa, gördüm. Gel. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar. Adamın arkasında AMR gördüm valla. Şöyle hemen heykelimi diktim.
We are number one.
Dansımızı yapalım arkadaşlar. 21 kill valla mükemmel maçtı. Adamın arkasında AMR vardı. Valla normalde alıp sıkmak isterim de gerek yok. Gerek yok. 21 kill 36 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Valla mükemmel bir maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Valla sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.